Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte kod bulmaca oynuyoruz. Tabii ki de hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar diyor.
Şimdilik
Bir dakika lan orada. Lan buldum bile ya, 765.
765.
Lan sen buldun mu videoyu başlatmadan önce? Lan bir çekil.
7
6 5. Tamam girdim. Erişim izin verildi diyor. Burada mı? Yok.
Dur bir dakika.
Nerede lan bu? Oha.
Şundan iki.
Gerçekten bu iyi saklanmış ama. Ama biz yine de buluruz lan. Burada da yok. Lan nerede bu? Bir dakika lan, oturdum. Bir dakika şuradan bakayım bir. Yo. Oğlum bu çok... Aa buldum. Ha yok, bulamamışım. Bu mu? Yoksa bu mu?
Biraz zor galiba.
Evet bu bayağı bir zor.
Çatıya bakalım.
Sen bir bak çatıya.
Uy.
Ben şöyle bir rastgele basmayı deneyeceğim. Hop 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 hop. Geçtim. Yanlış kod diyor. Lan nerede bu ya? Burada mı? Buldum herhalde, bir dakika. Yeah. Arkadaşlar ben
Koltuklara bakalım.
ne oluyor lan? O ne? Bir dakika, bende bug oluştu. Ha buldum buldum buldum.
Kaç?
926 926 tamam tamam.
926.
926 tamam.
900.
Oh be. Bir dakika açılmadı. Heh. Yanlış kod diyor. Şöyle bir yine buna girdik.
Yanlış. Yanlış.
Şöyle bir bakalım.
Dur bir dakika, kaçtı?
Hop.
926 idi değil mi?
Hı. Herhalde öyleydi, ben unuttum. Şöyle bir bakalım arkalara falan. Şanslı çıktı lan.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım. Lan burada da yok ya.
Nerelere bakalım?
Oğlum nerede bu? Oha. Bir bakacağım şu kutuların aralarına. Belki olabilir. Oh. Yok artık, nereye saklamışlarsa artık. Buldun mu?
Yok.
Yok.
Şöyle bir.
Ben 762 bir deneyeceğim. Dur,
A. Bir dakika. 831, 831.
831.
Nasıl buldum lan? Bir an çıktı. 800. Bir dakika. 31. Tamam. Erişim izin verildi. Oo bak. Bu gerçekten de zor. Bu gerçekten de zor Metin.
Evet, çok zor olur bence bu.
Gerçekten de bu zor. Bak. Bu gerçekten de çok zor. Şuraya gireceğim. Şöyle bir. Bir dakika lan. Heh.
Çok zor lan bu.
Yo, burada çok zorlanacağız. Tahminim öyle. Of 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 of. Yılbaşı geldi. Bütün her şey çıktı vallahi ortaya. Oh, wow, wow, wow. Hediyelere bak. Ben bunları açamıyor muyuz? Yok hiçbir yerde. Şöyle bir... Lan yine bulamayacak mıyız? Hop hop hop. Bir dakika. Bir de ben üste bakacağım Metin. Bir dakika. Üste bakmayı akıl ettim valla. Sonunda. Hop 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 hop. Lan bakamıyor muyuz ya? Oğlum yuh. Metin buldun mu? Arkadaşlar biz burayı bulup hemen gelelim o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Hop. Arkadaşlar sonunda bulduk. Meğer ki ben buradan gezerken böyle burada 969 yazıyormuş. Hemen şöyle 969 yazacağım. Aa, sonunda bulduk. Bir yıl falan. Ya bu çok kolay ki. Burada bir eşya bile yok. Çok kolay bence. Kolay diyorum da kolay da olmaz bence. Şöyle bir şey yapacağım. Of. Lan burada hiçbir yerde yok ki. Ne oldu? Aa 334 Metin, 334.
Tamam da ben daha şu kapıyı açmadım ya.
334. Lan sen daha orayı mı açamadın?
969 yazılmıyor işte.
969.
Heh, sonunda açtım.
Sonunda geldim Metin. Ne yazmışlar? Ha, help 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 falan. Neyse ben burayı açtım. 300 falan.
363 mü?
Herhalde öyle.
Ya şimdi ben burayı mı bulacağım ya?
Tavanlara bak Metin. Tavanlarda.
Ha, tamam.
334, 334.
Evet, 300.
Şuralara bakacağım. Aa, buldum burayı da. Oo, binlere gelmişiz.
Ya lütfen ya beni bekle.
4789, 4789.
Lütfen ya beni bekle.
4000. Tamam, bekleyeceğim. Unuttum ya. 1789. Bu arada Metin senin yaptığın hiçbir şey yok ki.
1700.
Hep ben söylüyorum. Sen 9 hop.
1969 muydu?
Ya bak. 4789. Oh.
4 4000 700 4769 muydu?
Yok artık. Burayı biz nasıl bulalım? Aha, 869.
Ben 700 yazdım yanlışlıkla. 4000.
4769. Lan yanlış söyledim. Kafam gitti benim ya.
Benim de. 4700
Burası da neymiş ya?
4769.
Oğlum ben şifreyi bulamadım, gitti burada ya. Şunların arkasında yine olabilir mi?
4769 mu?
Evet evet, 4769'lu. Allah Allah. Bu arada ben bunu bulamadım ya.
Olmuyor ki.
Olmuyor mu? Lan bir dakika, ben tekrar bakacağım.
Nerelerde?
4789.
4789.
Allah Allah.
4
Bu arada ben bunu bulamadım.
4.
Burası gerçekten de zor ha. Zor bu, vallahi zor.
Hı. Oo.
Mete şurayı bir bulur musun? Yok. Burası işte çok zor. En zoru bence bu. Tavanlara da bakacağım ben. Tavanlarda gözükmüyor.
Ben hediyeler
Burada da yok. Aa, buldum buldum. Çok zor lan. 15.33. Ben öyle söylerim. 15.33. Daha kolay.
15 33 15 33.
Şöyle 15 33. Bir dakika lan.
3
15 33.
15.
Ben metin yaptım bile. Aa, bitirdik. Sonunda. Bu arada Metin, senin için düşüncelerini alacağım. Nasıl bir oyundu?
Güzeldi yani.
Güzeldi.
Yakında iki değil birini de çekeriz, değil mi?
Evet. Kaç like bekliyorsun?
10.000. <laughs>
10.000. <laughs> Oho, fazla like. O zaman 10.000 like bekliyoruz bu serinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dakika lan. Lan ne yapıyorsun? Burada <laughs> Crystals yeni yer yazıyor. Hoşça kalın. Bay bay.